Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Lokman Hekim'e bir soru soruyorlar ama gerçekten de o soruya çok mükemmel bir cevap veriyor. Okuyalım bakalım. Lokman Hekim'e edebi kimden öğrendin diye sormuşlar. Edepsizlerden demiş. Yani Lokman Hekim'e soruyorlar. Bu edebi kimden öğrenmişsin diyorlar. O da diyor ki edebi edepsizlerden öğrenmişim. Yani edepsiz kimseler o edepsiz davranışlarını sergilemişler. Bakmışım ki bu davranış gerçekten halk nazarında ve selim bir tabiata uygun değil ve bu edepsizlik olduğunu fark edip o edepsizlikten uzak durmuşum. Bu şekilde edebi edepsizlerden öğrendim diyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.